Merhaba YouTube seyircileri, Isa geziyor takipçileri merhaba. Bu videomda size Jerusalem ve Tel Aviv'de sokak yemekleri, sokak lezzetleri hakkında tanıtım yapmak istedim. Yediğim falafel, humus ve diğer sokak meyveleri, tattığım yiyecekleri sizinle paylaştım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu arada sizin sayenizde sizinle beraber bu kanalı büyüteceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gezintimize ilk önce Jerusalem etrafında gezerek başlıyoruz. Jerusalem sokaklarında da beraber yürüyoruz.
Burada da meyve satıyorlar. Avokado, avokado güzel meyvelere paketlemişler. Falafel böyle yapılıyor arkadaşlar. Şurada hazırlıyor. İçeride cayır cayır kızartıyor gördüğünüz gibi. Ekmekler de burada. Burada bunların simitleri, simit tarzı ekmekler. Vay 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 vay. Güzel. Zeytinli. Oh. Şunun bir tadına bakalım şimdi. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Bulunduğumuz restoranın menüsü bu. İsmi de El Ayet Restorantı. Jerusalem'in Damaskus kapısının karşı köşesinde.
Yani
Bayağı da kalabalık bir yer.
With lamb.
hani ne dedi sulu yemekler?
Şu is rice with lamb with
Aha burada mesela sulu yemek de söyleyebiliriz yanına.
Yok, benim için fark etmez ya.
the stew.
O da olur yani.
Yani fark etmez.
Bu. Fiyatlar da şu şekilde.
Dediğin olur yani.
Çok da fazla değil yani.
Tamam. Tamam.
70, 75 ile 35 arası. En ucuzu 35. Ama eğer hafif bir şey istiyorsanız menüde onun şöyle breakfast tarzı humus şeklinde, onlar da fiyatları burada.
Which one this one?
On the mix grill, mix grill.
One this one?
Gelenleri gördünüz. İlk önce böyle bir serpme bir şeyler getiriyorlar. Bu bayağı bir güzelmiş.
Turşu.
Turşu ama bayağı güzel tadı var. Herhalde yağısı yok, güzel, zeytinyağısı.
Kesinlikle çok güzel. Çok güzel bir turşu.
Evet. Şöyle alıyoruz.
Bayıldım bak, güzel.
Burası var belki. Vardır belki de ben
Sen mekanı biliyorsun bak, burası güzel. Bizim dün yediğimiz şavarma çok kötüydü mesela, bir yerde yedik. Aynen, burası buranın halkının yeri yani belli.
Aslında burası da turistik bence ya. Tam girişte ama içerisi kadar değil tabii.
Ama halk var.
Aynen.
Ben yine halktan insanları görebiliyorum burada.
Burası aslında düz bir yer. Ama tadı daha güzel bence hepsinden.
نسيت اجيب الخبز.
Ya.
فول، حمص.
Hı. Mus alsana önüne hacım.
Tamam.
Tamam. Bu siz mi söylediniz bunu?
Yok. O yanlarına veriyor aynen.
الخبز.
Evet.
Spices.
You are the chef.
Şunları bir çekelim.
Bunlar da humus.
O zaman bizim söylediğimiz yemek mi yoksa bizimkileri getirdiler erkenden?
Fasulye, humus, chicken.
Şu humuslar şu sizin
Bunlar da
Bizim
söylediğiniz.
falafel.
Evet.
siparişler, bunları ekstra.
Gördüm abi bunu.
حمص هذا الصحن هذا. هذا حمص.
Bizden kıskandılar bizden ya resmen bak. Diyorlar ki onunkilerin aynısını ver bize diyor. <laughs> O bize özel. Olmaz. Adamlar çok güzel yapmış her şeyi.
Hemen onların şeyini fotoğraf yapmadan
<laughs>
Adam diyecek ben size böyle şey yapmadım, ekmek vermedim.
Bana çok olur ya. Dur paylaşalım orada.
Yani tavsiye ver.
Falafel güzel gelmiş. Böyle harika.
Koydum şuraya.
Hafif acımsı ama.
Eyvallah, sağ olasın.
Şu humustan biraz alacağım bunun için.
Biz sen alırken Ahmet'le gözümüz kalmıştı şeyde, ekmekte. Ekmek güzele benziyor bizim.
Ya humusu böyle
Bizim oraların ekmeği. Ben de Bayburtluyum bu arada. Normalde
Arkadaşlar aynı şantiyede çalışıyoruz.
aslen. Ben Bayburtluyum.
Bunları. Ondan sonra tamam. Aha geliyor. Mix green tea. Biraz
Hacım şöyle yer açalım ki bizim ana yemek gelecek ya buraya.
lamb bilmem ne.
Şunu alabilirsin şunu.
Havai fişek gösterileri de yapılıyor. Havai fişek patlatıyorlar. Çok hareketli burası. Wafflecı. Her çeşit waffle var. Oraya yeni yapılmış belli. Çok güzel hazırlanmış bir şehirleşme. Thank. Thank. Helvacı burası da. Walnut. Ceviz helvası. Tulumba tatlısı.
Gördüğünüz buraya özel zeytinyağlar, şaraplar, buraya gelen ünlüler, artık ben bunları tanımıyorum ama bunlar herhalde buranın ünlüleri. Kurutulmuş çaylar arkadaşlar bunlar da. Thank you. Burger Shop.
Şimdi West Bank'a girişte hemen kapının yanında Burak Restoran'ındayız. Burada da ekmek arası bir falafel yiyelim dedik. Şimdi bunlara bakıyoruz sandviç
Kapatacağım onları. Kapatabildiğim kadar
Evet,
şeklinde.
kapatacağım onları.
şimdi ben falafel söyledim.
Bu aleti orayı kapatacağım.
Menüden.
Onu çekemiyorum.
Falafelin içini göstereyim size.
<laughs> Bir saniye.
Nasıl?
Sen de çek şimdi.
Bekle bekle. Açıyı alacağım. Bir.
Gördüğünüz gibi içine
Ama gözlükle daha iyi çıkıyorsun. Ben sana söyleyeyim mi?
falafelin üzerine çipsler koymuşlar.
Evet, evet, tamamdır. O zaman gözlük.
Bu funny oldu yani biraz.
Güzel ama tadı güzel.
Ha, o zaman evet.
Güzele benziyor.
Evet. Sen şey yap.
Bir de şöyle bakalım.
Bir saniye. Hazır. Tamam. Dur.
Nasıl çıktı mı?
Sen güven geçeyim bir saniye.
Daha gidelim kahve alırız. Oradan yürüyerek gideriz.
Hı hı.
Girişten girer West Bank'a gideriz.
Ha, çıkıştan bir de oradan mı girelim diyorsun? Tamam, olur, o da olabilir.
Ben bir gün Suriyeli birisinden bir dükkandan yemiştim abi Londra'da. Falafel. Abi ben böyle bir tat görmedim ya. Falafeli yapan gerçekten güzel yaptığı zaman inanılmaz bir.
Bu falafeli yapan adam kör olmuş. Nerede aldın sen falafeli? Tamam.
Kahveler. Kahveler gelsin kahveler. Oo, bilekli çok güzel kahve. Yalnız inanılmaz güzel kahve. Arabika. Tadı, aroması 10 numara. Bir de üzerine güzel köpüklü yapmış. Tam Türk kahvesi şeklinde pişirdiler. Gördüğünüz şekilde bardaklarda servis yapıyorlar. Çok güzel. Elim yandı. Ama harika.
Maşallah.
Şükran şükran. Nasıl, güzel mi?
Şükran, şükran.
Acı mı?
El Habibi.
Harika. Var. Önünde askerler duruyor. Bir tanesi polis, bir tanesi asker. Müslüman mısın, değil misin diye soruyor. Müslümansan geçiriyor ama eğer grup halinde gelmiş yabancıysan onları da içeri alıyorlar. Ama grup halinde gelmiş olman gerekiyor.
Peki mesela buranın dini açıdan önemi nedir?
Dini açıdan burası Peygamber Efendimizin Miraç'a en önemlisi Miraç'a yükseldiği yer. Aynı zamanda Hazreti Adem'den başlayarak insani
Miraca yükseldi derken miraca yükseldiği yer Mekke'de buraya geliyor. Oradan Miraç orada yükseliyor, buraya iniyor işte.
Burak'a iniyor.
İndiği yer.
Ondan sonra Burak'a binip Allah katına çıkmıyor mu?
Yok zaten Burak da buraya geliyor.
Allah katına nasıl çıkıyor?
Buradan.
İşte buradan işte Allah katına buradan.
Hı.
Ben onu diyorum.
Aynen. Allah'ın katına buraya, evet.
İşte miracı yükseldi demek onu da kastediyorum.
Aynen. Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Yani Burak'la buradan Allah katına çıkıyor.
Sonra şeyi anlat işte mesela o peygamberimizin hani namaz kıldırması, arpası falan.
Bir de aynı zamanda ben videoda çektim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin İmam 124 bin peygambere imamlık yaptığı bir yer var. Onu da göstereceğim. Ya taşıyabilsek ağırlık yapmasa, valiz problemimiz olsa alır götürürüz.
Nereye gidiyoruz buradan? Evet. Al götür ama bende var iki tane var.
Bunu da
Kullanan yok. <laughs> Yani yoksa var. Nereye gidiyoruz buradan?
Yürüyelim biraz. Buradan.
Ben öderim, ben öderim. Sen...
Dur dur ben ödeyeceğim, ödeyeceğim.
Çanta var, çantaya bak, çantaya bak. Olabilir aslında. Ben uykudan kaldırabilirim. Az koy bana, çok az. Sen önce köpüklü kısmını al, bana az.
Küçücük bir tane ben de alabilirim ama şey alırsam bir tane bakayım kap verirsen.
Gel gel, ben zaten azıcık tadına bakacağım. Sen de yanından tadına bak istiyorsan şu tarafından. Sen de öbür taraftan iç.
Yok inşallah.
Ayıp olur çünkü. Tek fincan üç şey. Ne kadarmış bu?
Çatallar orada.
Ne kadarmış bu?
Valla 62 ödedim ben. Alsa he.
Hepsi he. 62.
Bana çok az koysana.
Koysana.
Orada yoksa seninkinden koy. Çok az, çok az. Ben fazla, sadece tadacağım yani. Şey,
Çocuk dedi ki kaymak değil dondurma.
Kaymak benden mi?
Dondurma benden dedi.
Aa, Kahramanmaraş mı?
Olabilir ama çocuk yani bayağı iyi çocuktu.
Hı.
Halit ismi.
Ayva. Bir minnacık ilk önce dondurmadan tadayım.
Aa. Bu kahvenin köpük ama köpüğünü yapamamış hocam. Sende de köpük yok. Köpüksüz yapmış. Becerememiş bak kahveyi. Ben yapacağım ki sana. Tamam.
Bayağı güzel. Ben beğendim yani.
Çıtır. Şimdi beni illa azdırıyorsunuz yani ha. Ben çok şu tarafını sevmem ben. Çok pişmiş sevmem de acaba. Şu tarafından alacağım sana zahmet.
Aa,
Ben çok pişmişi pek sevmiyorum.
bayağı güzel. Ben çok beğendim.
Ha?
Karnım da açtı.
Aç karnımızı doyurduruyoruz.
Bunlardan minnacık alayım.
İyi oldu yani.
Çiğ. Daha iyi.
Burada ne kadar künefe?
Künefe, kahve, dondurma 62.
Hepsine 62 var.
Ama künefe var, dondurma var. Bize dondurma yoktu.
Şunu yaparken çekebilir miyim bir bakayım.
Künefe, dondurma, kahve. Kahve de mesela fincan. Şey değil yani sonuçta.
Hı hı.
Ama gerçi şey diye düşün. Bizim o aldığımız yerdeki bardak bu kadardı. Bunun üçünün toplamı aslında o kadar.
Aynen.
Ama yani güzel künefeci belli yani. Tadı güzel.
Ben beğendim künefeyi.
Ben de beğendim. Alırım alabilirim aslında.
Evet.
Bizim yediğimizden bak bu daha güzel. Kesinlikle yani onu söyleyebilirim.
Evet.
Servis mervis de güzel böyle bakır şeyler falan. Güzel. Adam oraya da yapmış yani abi. Geniş büyük de var orada bir tane.
Hı hı.
O beyazı neymiş? Sordun mu?
O da sütlü bir tatlıymış. Muhalip dedi. Muhallebi gibi bir şey.
Onu acaba her gün bir tane yapıp koyuyor mu? Yoksa orada 5-6 gün şey mi? Sahte bir şey mi acaba o?
O tanıtım amaçlı.
Ama yani mesela her gün yapıyor mu? Yoksa mesela sürekli o şey plastik gibi bir şey mi acaba o? Nasıl öyle sürekli?
Ha, orası o gerçek galiba.
Gerçek değil mi? Gerçeğe benziyor çünkü. Belki her gün birer tane feda ediyor yani. Çekim mi yaptın? Bir de şey deseydin cappuccino.
Bir de şöyle yaparken de çekeyim ben.
Şu an benim bakış yerlerim farklı.
Güzelmiş.
Mesela kesene bereket. Sağ ol.
Afiyet olsun. Vallahi iyiymiş.
Hadi.
Ben beğendim bunu. Ama tabii Türkiye'deki gibi iyi değiller yani.
Hemen puan verelim. Cappuccino.
Recording.
Cappuccino.
Tel Aviv'deki tatlı deneyimden sonra Jerusalem Damascus Gate'den içeri girdiğinizde sizi tatlıcılar karşılayacak. Bu tatlıcılardan da şimdi deneyim yapalım, tat ve lezzetleri burada da deneyelim. Ben bir Şam tatlısı aldım.
Evet, Somolina dedikleri şu iki parçası
Bu irmikten yapılan Şam tatlısı, üzerinde bir de ceviz bulunmakta.
5, iki parçası 5 şekere geliyor.
Bayağı da güzel. Bir porsiyon iki tane. İçeride arka tarafta bu tatları yapılan atölye bulunuyor.
Burada yapıyorlar bunları da. İmalathanesi de burası. You don't mind I No, sir.
Orayı temizliyorlar. Hazırlık yapıyorlar. Tel Aviv'de gezerken hava o kadar sıcak ki bir köşede meyve dükkanı gördüm. Burada buranın yerel portakal suylarını sıkıyorlar. Soluklandım. Portakal suyu o kadar güzel ki şeker katmadığı halde çok şekerli tadı var. Burada bir soluklandım, iyi oldu.
Jerusalem'de Kudüs'teyiz. Şimdi sokak yemeklerini tadarken etraf çok kalabalık. Bunu merak ettim, neden böyle?
Akşam inanılmaz hareketli gören var mı?
Biliyorsunuz ki Jerusalem, Kudüs 3 dinin birleşme noktası ve Yahudi Museviler Purim dedikleri özel bir gün, bir bayramı burada kutluyorlar. Genellikle gençler bu akşamları bu şekilde toplanıp dans ediyorlar. Bu cadde bana Taksim'i, İstiklal Caddesi'ni, çıkış yolunu, Tarlabaşı'nı hatırlattı. Etrafta bayağı hareketli. Beraberce bu görüntüleri seyredelim. Gençler bayağı heyecanlı. Hep beraber kutlarken birbirlerine hediyeler de veriyorlar. Paketler halinde hazırladıkları şekerler, peynir, bunun gibi şeyleri birbirlerine hediye olarak veriyorlar. Jerusalem'den Tel Aviv'e geldiğimizde de karşımıza İstanbul Restoran çıktı.
Gelince köşede İstanbul Restoran. Sağ ol, teşekkürler.